Bir iki tane çok iyi nokta var. Fenerbahçe futbolistin buradaki dağını ele geçirmek istemiş. Lats'a doğru bir mermi gelmişti hemen öncesinde. Bomba hasarı yetmedi ama ikinci bomba çok daha başarılı.
Solkay.
Solkay'ın 1v3, 1v4 atması lazım belki de bu pozisyonda ama rakibi Fenerbahçe olunca o kadar da kolay değil. Biz buradan bir şey çıkartabilir miyiz? Dokunmaya ihtiyacımız var.
Çıkartırız.
Falki'ye ihtiyacımız var. 2 puan geldi Sinan. 23 plus demiştik. 15'i zaten alacağız gibi gözüküyor. Bomba dokunmadan 4 skorlu bir Mad Bulls yok edildi. Sıra 7. sıralamayı burada 2 skorla beraber alıyor. Nox'a durmak bilmeyecek. Neden basamadığını ben anlamadım. Revo'yu vurması gerekiyor. Fenerbahçe görüyormuş. Çünkü Fenerbahçe görüyormuş. İşte biz orada ne yazık ki bu pozisyonu fark edememiştik.
Rebellion.
Rebellion burayı gördü. Chicho'yu bitireceğiz. Dokunma ileriye doğru çıktı. Çok belliydi burada.
Belliydi gerçekten.
Zaten Unicorns of Love'ın cover'ı vardı. Orada third party'sini attı. Rebellion üzerine doğru gitti. Dokunmayı bitiriyorlar. Bir third party denemesi var diğer tarafta. Fresh Rebellion üzerinden gelen mermilerle beraber indirilebilir şu anda. Bir puan daha acaba alabilecek miyiz? Rebellion 2v1'de GK First aldı.
Müthiş.
Bu taktik biraz tartışılabilir bir taktik. Tabii ki o ne öyle ters dönüldü.
Oo, hayır.
360 atıldı. Havada indirilen isimler var. Dokunma. 3 skora sahip bir anda Supermassive Blaze havada yok oldu.
Gerçekten.
Rebellion'la beraber ciddi kayıplar verildi veya zaman kaybedildi. Ay ay o neymiş öyle dün, ben bunu hatırlamıyorum. Dokunmanın pozisyonu muydu bu?
Evet, dokunmanın bu.
Hayır. Dokunma o bombayı öyle mi atmıştı öncesinde?
Evet, öyle atmış. Öyle atmış.
Geldi. Bomba geldi. İkinci bir bomba daha. Kudur'un burada hızlı bir şekilde kaldırması lazım. Ben Next Fenerbahçe avantajlı bastığını düşünüyordum ama Fenerbahçe burada pes etmiyor.
İnanılmaz.
Ayakta kalmayı başarıyor.
Burada çatışma seslerinin farkında, hızlı bir şekilde Fenerbahçe'nin yanından geçmek isteyebilir diye düşünüyorum. Herhangi bir sıkıntı da burada yaşanmayacak gibi Yekta cephesinde en azından. S2G'nin de yanında geçti. Adeta bütün Türk takımlarına bir selam verdi orada. Nihat'ı da şimdi Nax yakalıyor olacak ve Navi'nin de elendiği haberi gelecek. Onlar da burada Miramar'da istediğini alamayan bir başka ekip olacak Ghost'tan sonra. Rotasyon haberlerinin gelmesini bekliyorum. Yine biraz köşede kalmışız gibi.
Güzel bir bomba olabilir.
Fenerbahçe çok iyi bir bölgeyi eline geçirmiş bu arada.
Güzel bir bomba olabilir.
Bomba!
Yin Yang.
Kapağla yerde.
Yin Yang hesapladı, ölçtü, biçti orada. Oyuncunun tam kafasına gönderdi. Bir tane daha gönderecek taşın arkasına ama bu biraz istediği yere doğru gitmedi. Kapağla yerdeki isim Bazzi şimdi Yin Yang'a doğru gönderdi ama burada dokunma üst taraftan öyle atılmaz böyle atılır dedi adeta.
Uuu! Dokunma! Kesinlikle bakalım şimdi onun da skoru da çekmek isteyeceklerdir. Dokunma burada kanayan rakibini zaten görüyor. Orada patlayan bombalardan da büyük bir ihtimalle şu anda Eastern Stars kadrosunun da Can çekiştiği bölgeden burada Fenerbahçe kadrosu haberdar. Bombanın gelişini fark etti. Güzel bir şekilde orada bombayı savuşturacak. Yin Yang'ı bitirebilmek için burada bir molly kullanıldı.
Bitti bitti.
Yani fark etmeyecek, çok da ısrarcı olmaya ne kadar gerek var burada bilmiyorum. Bazı aracını atladı. Aracın sesini alıyor olacağız. Güzel bir spreyle bence benim tanıdığım Fenerbahçe oyuncuları burada Eastern Stars'ı bitirmek isteyecektir.
Tepeden de baskı var 87'dan.
Oh ama ya 87 baskı yapsa kaç yazar?
87'dan baskı var ama onu da düşürecek.
Milos yerde.
Dokunma.
Garantide çekiliyor bu arada. Müthiş bir iş ve 87'ın da burada aradan çekildiğini göreceğiz.
Onu da döndü. Onu da vurdu.
Kapağla da skorda can çekiştiği bölgeden burada Fenerbahçe kadrosu haberdar. Bombanın gelişini fark etti. Güzel bir şekilde orada bombayı savuşturacak. Yin Yang'ı bitirebilmek için burada bir molly kullanıldı.
Bitti bitti.
Yani fark etmeyecek, çok da ısrarcı olmaya ne kadar gerek var burada bilmiyorum. Bazı aracını atladı. Aracın sesini alıyor olacağız. Güzel bir spreyle bence benim tanıdığım Fenerbahçe oyuncuları burada Eastern Stars'ı bitirmek isteyecektir.
Tepeden de baskı var 87'dan.
Oh ama ya 87 baskı yapsa kaç yazar?
87'dan baskı var ama onu da düşürecek.
Milos yerde.
Dokunma.
Garantide çekiliyor bu arada. Müthiş bir iş ve 87'ın da burada aradan çekildiğini göreceğiz.
Onu da döndü. Onu da vurdu.
Kapağla da skorun da garantisi geliyor. Fenerbahçe'den mükemmel bir iş tarafından Mehmet Bulut'a yazılacak.
2-2.
Maalesef burada Rome'un da düştüğünü görüyor olacağız ama dokunmaya gitmiş bir skor, yabancıya gitmedi. Sol kayda görülüyor ve mükemmel vurdu, dokunma.
Dokunma. Onu da vurdu. Dokunma.
Şimdi oyunun başında şimdi burada o bir yakınlaşma olacak.
Yok, yok. <chuckles> Eski maçımız Erangel, evet.
Evet, ah bu dünkü maç. Bunu da böyle birden geliyor. Çok iyi pusu bu arada ya.
Ben de geçen yani. Hı hı.
Alan onu başaramazlar. Altından kalkamazlar.
Tabii ki bu senkron problemini yaşarlar.
Evet, eğer ki o problem olacaksa yoksa eski Navi, Avrupa Şampiyonası Navi'si ya da işte kendi bölgesindeki Navi gibi oynarlarsa o zaman oynanır gibi. Falky burada kafa selamı veriyor Miti'ye. Güzel bir şekilde yere de düşürecek şimdi. Geri üzerinde de bir deneme yapmak istese de önce Molly ile skoru garantilemek isteyecek. Mitik yanma hasarı almadı ama burada skoru çekmek çok da zor olmayacak gibi gözüküyor Falky için.
Geldi. Bomba geldi. İkinci bir bomba daha. Kudur'un burada hızlı bir şekilde kaldırması lazım. Ben Nektüren Fenerbahçe avantajlı bastığını düşünüyordum ama Fenerbahçe
İnanılmaz.